Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şu anda bayram tatilimiz devam ediyor biliyorum ama ben evden videolar çekmeye başladım. Ee, belki plaj kenarında falan izlersiniz diye düşünüyorum. Benden sürekli olarak istediğiniz bir video var. İşte yaz gardırobunun kilit parçaları neler, işte zamansız nasıl bir yaz gardırobu oluşturabiliriz diye ve ben bu videoları genelde benzer e, videoları her sene neredeyse çekiyorum aslında. O yüzden daha önceki videolarımı izleyenler buradaki parçalara çok böyle aşina olacaklar. Çünkü gerçekten hani gardırobumda böyle elimi attığımda neyi neyle kombinleyeyim diye böyle kafa patlatmak istemiyorum. Çünkü hem çok sevdiğim böyle hem minimal parçalar, basic parçalar ama giydiğimde de böyle temiz, şık, özenli gözükebileceğim parçalar olsun istediğim için genelde bu tarz parçalara yatırım yapmayı, indirimlerde hemen hemen benzer ürünleri almayı çok seviyorum ve çok hani kullanım amacı olarak da birçok e, yerde, lokasyonda kullanılsın istiyorum. Mesela işte keten gömlekleri plajlarda giymek gibi, işte elbiseleri hem gündüz işte bir ayakkabıyı değiştirip gecede giyebilmek istiyorum. O yüzden de hani daha az para, para harcayarak daha fazla e, kullanım yerine göre değerlendirmeyi çok seviyorum. O yüzden de size de böyle zamansız bir kapsül gardırop nasıl oluşturabilirsiniz ona da biraz değinmek istiyorum. Eklenen farklı parçalarım var mı bilmiyorum gerçekten. Ben bile unuttum hani videolarıma hangi parçalar olduğunu ama eminim ki çok benzer parçalar var. O yüzden hemen başlayayım ben size neler eklediğimi gardırobuma. Genelde yazın e, kumaşlara çok dikkat ediyorum. Aslında kışın da çok dikkat ediyorum. Hatta mağaza turları çekerken de mesela işte bu polyester alınmaz, İşte bu keten kumaş mutlaka alın, nefes alan kumaşlar falan diye zaten altını çizmeye özen gösteriyorum. O yüzden de yazın daha çok böyle hani nefes alabilen, beni terletmeyip bunaltmayan, hatta gerçekten polyester ürünler hem terlettiği gibi hem de cildinize de çok zarar veren e, ürünler olduğu için, kıyafetler olduğu için mutlaka onlardan uzak durmaya özen gösterin. Ama tabii ki bazı işte kıyafetlerde, elbiselerde falan alınabiliyor. Çünkü en azından daha açık kıyafetler olduğu için biraz daha hava girebiliyor. Neyse, bu giriş bölümünde böyle bir açıklama yaptığıma göre şimdi artık parçalarıma geçebilirim. Dediğim gibi keten parçalar benim için çok çok sevdiğim parçalar. Ama keteni şu açıdan da sevmiyorum. Ütü sıkıntısı var. Yani ütüleseniz bile giydiğiniz anda hemen böyle bir kat izi oluşuyor. Üzerinizi biraz özensiz gösteriyor. O açıdan pek sevmediğim ama çok böyle özellikle yazın falan e, içinde çok rahat ettiğim, nefes alan, hani beni rahat ettiren, teri emen kumaşlar olduğu için işte pamuklu, poplin kumaşlar, işte keten kumaşlara ağırlık veriyorum. Lütfen siz de onlara dikkat edin. Bu hatta çamaşırlarınızda bile. Yani böyle polyester iç çamaşırları, kilotlar vesaire tercih etmeyin. Çünkü gerçekten e, özellikle biz kadınların bu tarz şeylere çok dikkat etmesi gerekiyor. Onu da öyle <laughs> yeniden bilgi amaçlı bir geçeyim.
Mesela ben yaz gardırobumda çok fazla zaten yelekleri çok seviyorum ve hatta aslında çok uzun süredir trend ve gerçekten çok şık gösteren parçalar. O yüzden de böyle mümkün olduğunca indirimlerde olabilir, sezonda olabilir, kalıbı, duruşu güzel olan yelekleri mutlaka gardırobuma ekliyorum. Mesela bu Zara'nın yeni sezonundan aldığım ama sezonda bile hani yine ben kodlarını bırakacağım yeni sezonları. Belki onlardan bulabilirsiniz. Şöyle keten böyle çok güzel bir beyaz, incecik, çok hafif bir yeleğim mutlaka oluyor. Veya işte böyle keten yine lacivertine bayıldığım çok güzel bir yelek mutlaka gardırobuma bulduğumda ekliyorum. Özellikle lacivert çizgili olanları da çok çok seviyorum. Onları da ekliyorum. Hatta en son aldığım yeni sezonda bunun yine bir kodunu koyacağım. Hatta Reels videosu da çekmiştim. Onu da şöyle yan tarafa koyacağım. Böyle bağlama detaylı daha crop bir e, keten yeleği yine ekledim. Böyle gömlekle aslında e, yelek karışımı bir tarzı var. İsterseniz önden sadece tek bağcık yapabilirsiniz. Yani hani bunun görünümünde de değişiklikler yapabiliyorsunuz. Bu arada diğer e, keten yeleklerin içerisine mesela kısa croplar giyebilirsiniz. İşte bir basic tişörtün üzerine de giyip hani önünü açabilirsiniz. Tek başına da giyebilirsiniz. Dediğim gibi oh <laughs> yoruldum. Birçok parçayı mesela hani farklı farklı şeylerle de kullanabilirsiniz. Görünümünde oynamalar yapabilirsiniz. O yüzden bu tarz şeyleri hani sadece yelek seviyorum diye değil, farklı görünümlere de sebep olduğu için çok tercih ettiğim parçalar. Bu da yine öyle. Hani ipiyle isterseniz böyle arkadan envelop şekilde kullanabilirsiniz. Dediğim gibi sadece önden bir bağcık atabilirsiniz. Her şekilde kullanabileceğiniz böyle keten yelekler benim için olmazsa olmaz parçalar. Aslında öncesinde bir de şöyle göstereceğim. Bazen göz ardı edilen parçalar oluyor. Bu arada <laughs> bu videoları evden çekmeyi neden sevmediğimi anladım. Çünkü her şeyimi böyle yıkadığım gibi dolaba topak yapıp koyduğum için sabahtan beri ütü yapıyorum ve ütüden nefret ederim. Şöyle basicler mesela böyle daha yüzücü atleti gibi daha derin oyuklu kol altları olan, daha yakası kapalı olan parçaları da mesela çok fazla ekliyorum. Böyle denim şortların üzerine aynı bunun gibi gözüken, bu aslında triko biraz kalın aslında, şu an bir bunaltı geldi. Ee, mesela bunun inceleri, mesela her rengini ben bulduğumda hiçbir zaman kaçırmıyorum. Bakın laciverti var, <laughs> griler var, grisi var. Yani aynı atletin üç rengini de alıyorum. Çünkü neden almayayım? Çünkü o kadar kurtarıcı ki her şeyin üzerine. İşte denim şortun üzerine gidiyor. İşte bir palazzo pantolonun üzerinde mesela çok basic bir parça ama çok şık bir hale gelebiliyor falan. O yüzden o tarz şeyleri çok çok seviyorum. Mesela ne bileyim işte böyle çizgili atletleri, cropları falan çok seviyorum. Ee, crop demişken yine böyle çizgili mesela yeleklerin içerisine falan giymeyi çok sevdiğim için böyle crop parçalar almayı çok seviyorum.
E, ve bu arada bazılarınız diyecek ki işte benim göbeğim var, işte cropları giyemiyorum ama bunları ben de zaten giydiğimde hani bazen tek başına da giyiyorum. Bazen de böyle gömleklerin içerisine giyip önümü hani bağcık yaparak kullanıyorum. O yüzden de mesela görünümü aslında daha özenli bir hale getiriyor. Yani crop parçaları sadece böyle hani tek başına bir büstiyer gibi tercih etmeniz açısından değil. Hani gömleklerin içerisinde vesaire de çok çok şık olduğu için yeleklerin içerisinde de bu tarz parçalara bence mutlaka yatırım yapmanızı ter, e, ta, şey, tas, e, tavsiye ediyorum. Ay. Veya işte basic tişörtler mesela, böyle güzel kalitede pamuklu basic tişörtler. Mutlaka aslında dediğim gibi hani böyle her zaman harcama yaparken daha şık şeyler almaya çalışıyoruz ama bu tarz basicleri mutlaka ekleyin. Çünkü birçok parçayı çok güzel gösteriyor ve çok kullanışlı. İşte denimlerle giyebiliyorsunuz, kumaş pantolonlarla, şortlarla, kumaş eteklerle vesaire her şeyin üzerine çok rahat uyduğu için bence basiclere mutlaka bir ağırlık verin. Sonra geliyoruz tabii ki benim kilit parçalarımın içerisinde yer alan diğer olmazsa olmaz, özellikle yazın mutlaka keten şortlar. Yani aldığımda mesela birkaç sezon hiç sıkılmadan giyiyorum. Çünkü modası hiç geçmeyen parçalar. İşte bu siyah olabilir, beyaz olabilir, işte keten renginde falan olabilir. Mesela bu daha modal kumaşta böyle bir haki şortum var. Mesela bu kendinden kemerli ama ben buna kahverengi bir kemer taktığımda görünümünü biraz daha yükseltmiş oluyorum. İşte böyle beyaz keten şortları mutlaka ekliyorum her sezon. Yani dediğim gibi işte indirimlerde olabilir, sezonda olabilir, kalıbı güzel, duruşu güzel. Bu tarz parçalara yatırım yapmayı hiçbir zaman böyle sakınca görmüyorum. Ay bende var bundan ne gerek var demiyorum. Çünkü yani bunlar gerçekten hiçbir sezonu geçmiyor. Her zaman yaz gardırobumda mutlaka olan ve kullandığım aktif bir şekilde parçalar. Bir diğeri de mutlaka işte keten pantolonlar. Bunlarda da iyi kalıpta, iyi duruşta olan, özellikle böyle e, bu biraz daha havuç kesim olan bir keten pantolon. E, ve iç göstermemesi çok önemli. Ama bu sezon hatta size mağaza turları yaparken çoğunuz benden güzel kalıpta kaliteli bir keten pantolon çok istediniz. Bunları bulmak bu sezon biraz zorlaştı. Galiba fiyatlar arttıkça astarlar iyice olmamaya başladı ve ketenler incelmeye başladı. Gerçekten hepsinin içi gözüküyor. Hani plaj giyiminde içimin, içinizin gözükmesi keten pantolonda okey ama e, gündelik giydiğinizde de tabii ki ten rengi bir çamaşırla da onu kamufle, tolere edebilirsiniz ama yine de iç göstermeyen daha kalın bir pantolon bulmak bu sezon gerçekten çok zorlaştı. Şöyle bir tane bulmuştum ben baharda. Bu yine bayağı kalın bir keten. Bu dediğim gibi biraz daha havuç kesim bir pantolon. E, bunu hemen kaptım. Mesela bunu da pandemide almıştım hatırlıyorum. Şöyle çok ve üç sene falan oldu. Belki de dört, bilmiyorum artık.
üç sene oldu, evet, pandemide almıştım dediğim gibi. Böyle bir palazzo pantolon, çok da kalın, asla içimi göstermiyor. Ee, veya işte içinizi gösteriyorsa bile işte büyük cepli olan ketenleri tercih ederseniz o cepler de mesela e, içinizi göstermez. Cep de çok önemli bir detay. Arkasında cebi olanları, içinden böyle astarlı cepler olanları tercih edebilirsiniz eğer bulamıyorsanız. Veya işte böyle poplin etekler, böyle midi boyda, boyda bir <laughs> poplin bir etek bu. Biraz dizimin altına geliyor. E, bu tarz böyle etekleri mutlaka alıyorum. Basic'lerle falan aşırı yakışıyor çünkü onlar. Yine keten pantolonlarda mesela keten rengindeki palazoları bulduğumda alıyorum. Mesela bunlar ince de olsa çok fazla beyazlar kadar içinizi göstermiyor. O yüzden rengi böyle kahverengimsi hakiye dönük e, ketenleri mutlaka gardırobunuza eklemeye çalışın. Veya işte daha ince. Ben bunu sezon başında almıştım. Ee, böyle daha parlak tarzında, daha şalvar kesim pantolonlar olabilir. Bu tarz böyle e, kargo pantolonlar olabilir. Genelde de renkleri e, hep birbiriyle uyacak parçalar ol, olması için ve çok da sevdiğim aslında renkler olduğu için genelde bu tarz renkleri yazın daha soft renkleri tercih ediyorum. Bunlar benim gardırobumun gerçekten demirbaşları. Ee, gelelim üstlere. Mesela işte Mango artık bu kadar böyle ipek falan üretmiyor ama bu benim herhalde rahat böyle belki de altı, yedi, belki çok daha fazla olabilir. Böyle bir ipek askılı bir bluz. Yani eğer bulursanız genelde ipeği Massimo Dutti falan satıyor. Eskiden Zara'da satardı. Zara da artık bıraktı o işleri. Ee, o yüzden böyle saten, ay saten de olabilir bu arada. İpek tarzı böyle incecik ip askılı e, atletleri, bluzları mutlaka gardırobunuza ekleyin. Dediğim gibi o kadar uzun yıllardır benimle ki ama her şeye çok rahat uydurabildiğim çok harika parçalar. Keşke birkaç tane alsaymışım dediğim bir parça. Mesela şöyle keten üstler, renk olarak yine çok soft renkleri çok tercih ediyorum. Bu da yine Zara'nın yeni sezonundaydı ama galiba şu an indirimde olduğu için birçok şey artık bulması zor oluyor. Ee, mesela şöyle keten gömleklerim. Bunlar benim mutlaka olmazsa olmaz parçalarım. Özellikle maviyi çok seviyorum. Mavi çizgili olabilir, işte haki renk olabilir, yine keten renginde olabilir. Beyaz mutlaka, mavi beyaz mutlaka bence olmalı. Hatta siyah da olmalı. Hatta haki de olmalı. <laughs> Bunları mutlaka bulduğunuzda indirim olabilir, sezon olabilir. Asla acımayın bunlara verdiğiniz paraya. Çünkü bunlar hakikaten de ömürlük parçalar oluyor. Böyle bir keten bir gömleğim var. Ben bunu plaj giyiminde de çok rahat kullanıyorum. Günlük çok rahat kullanıyorum.
Özellikle beyazı çok böyle hani plajda giymeyi çok seviyorum. Bu arada size ben bir sonrakinde de plaj giyimimi de çekeyim. Orada böyle çok güzel kaftanlar, işte neler tercih ediyorum. Onları da bir paylaşacağım. Böyle beyaz bir gömlek mutlaka, keten mutlaka ama mutlaka ekleyin diyorum. O kadar kurtarıcı ki işte her hani şehir içerisinde de olabilir. Çok kısa böyle mini şortlar, etekler giyiyorsanız mesela onları biraz daha şehir içerisine uydurabilmek için böyle oversize özellikle tercih ederseniz çok rahat edersiniz. Bir crop, bir mini şort üstüne bir gömlek nefis bir e, kombin olacaktır. Ve işte böyle çizgili, mavi çizgili işte poplin gömlekleri mutlaka alıyorum. Bunları uzun olmalarına özellikle dikkat ediyorum. Hem dediğim gibi mayo bikinilerle çok rahat kullandığım, hem şehir içerisinde çok rahat kullandığım, böyle her şeyin üzerine çok rahat uyabilecek özellikle böyle mavi çizgili gömlekleri mutlaka gardırobunuza ekleyin. Ee, dediğim gibi genelde ağırlıklı olarak keten parçalar kullanıyorum. Ee, bir de hani böyle bir keten mesela indirimde aldığım, görenler hatırlayacaktır. Birkaç sezon öncesinde almıştım Zara'dan ama bu sezon yine aynısı var. Böyle keten yine böyle çok zamansız e, nude tonlarda böyle blazerları mutlaka ekliyorum. Özellikle baharda o kadar kurtarıcı oluyor ki mini elbiselerin üzerine çok rahat giyiyorum. İşte e, ne bileyim hani şort mesela böyle bir kort şortla da çok şık gözüküyor. Yaz akşamlarında hava serinliyorsa yine mutlaka tercih ediyorum elbise üzerine vesaire. Genelde <laughs> ben böyle baharda ve şeyde, hatta kışın da çok renk seven, desen seven bir insan değilim. Ee, sadece yazın ve yaz tatillerinde çok böyle renkli, daha cıvıl cıvıl enerjimi yükseltecek ve hani tenim de bronzlaştığında daha iyi gözükecek elbiseler tercih ediyorum. Ee, o yüzden biraz e, yaz elbiselerimde floral desenleri çok çok seviyorum. Onlardan biraz da göstereceğim ama onun öncesinde de yine mutlaka dolabınızda olması gereken bir elbise. Bunun siyahı da vardı. <laughs> Onu zaten birçok videoda gösterdim ama şu an bulamadım. Dediğim gibi sabahtan beri ütü mütü fenalık geçiriyorum. Şöyle bej tonlarda böyle kırık beyaz böyle bir, hatta yan bağcıklı. Zara'nın hatta bu kış indiriminden falan aldığım saten elbisem. Ee, bunlar mesela bir düğüne gidebilirsiniz, davete gidebilirsiniz. Altına böyle bir e, deri terlikle, sandaletle kullanabilirsiniz. Çok rahat beline bir kemer takıp farklılaştırabilirsiniz. Üzerine bir kazak giydiğinizde saten etek görünümü verebilirsiniz. O kadar hani e, dolabınızda çok böyle ama kullanım amacı yüksek parçalardan biri de bu. Mutlaka siyah ve böyle bej tonlarında bir saten elbise mutlaka gardırobunuza ekleyin. Altına böyle tek bant bir stilettoyla dediğim gibi bir davete, düğüne çok rahat gidebilirsiniz. Ee, Öyle. <laughs> Ve hani tabii ki herkes kendi vücut tarzına göre bunları da belirleyebilir ama e, ben bir de şeyleri çok seviyorum. Böyle siyah mini etek mutlaka ekliyorum. Mesela bu jarse bir kumaş aslında ama hani e, yani çok böyle nefes alan güzel bir kumaşı yok bunun. Genelde satenleri de tercih ediyorum ama böyle likralı jarse elbiselerde hem böyle bir seksi de gösteriyor. Böyle hoşuma gidiyor. Bunu genelde böyle çok mini, arkası çapraz böyle bir yine Zara'nın eski sezonundan bir elbisem, böyle degaje yakalı falan. Aslında çok sade bir elbise ama görünümü gerçekten çok hoş, üzerinize iyi duran, vücut por-, proporsiyonunuzu böyle çok düzgün gösteren elbiseler. Ve tatile ilk gittiğimde mesela çok bronzlaşmadığımda daha böyle tek renklere, işte siyah daha koyu tonlara gidiyorum. Bronzlaştıkça daha cıvıl cıvıl renklere gidiyorum. O yüzden de mesela bu tarz elbiseleri mutlaka gardırobuma böyle kalıbı güzel, beni iyi gösterecek elbiseleri mutlaka ekliyorum. Mesela şu çiçekli floral desenli elbiseler, biri mini, şöyle. Bir tanesi de şöyle bir uzun, yine saten, çok tatlı bir kumaşı olan bir elbise. Mesela şunu bir terlikle çok rahat gündelik giyiyorum. Sandaletle giyiyorum. Önünde böyle bir yırtmacı olan, e, Zara'nın aslında klasikleşmiş modellerinden biri. Böyle minik minik çiçekleri olan floral desenli elbiseler de benim için çok kurtarıcı parçalar. Hani bunu gece de mesela ayakkabımı değiştirerek daha şık bir ayakkabıyla, terlikle, taşlı bir sandaletle mesela geceye de çok uyan, mesela gündüz de dediğim gibi altına böyle hatta şey hasır terlikle falan giydiğim, e, elbiseler olduğu için bu tarz elbiseleri de mutlaka dolabıma ekliyorum. Onlar olmazsa olmaz parçalar. Bir de şöyle çiçekli mini etek elbiselerim vesaire mutlaka gardırobumda her zaman oluyor. Ben, e, çok ara boy insanı değilim. Çünkü boyum çok uzun değil. Hani bir altmış beş civarında bir boyum var. O yüzden çok böyle hani midi boylar beni çok kesiyor. Ya çok maxi boyda bir elbise beni iyi gösteriyor ya da mini boyda bir elbise beni gösteriyor. Ara boyları çok tercih etmiyorum. Onlar çok bacak boyumu ve vücut orantımı biraz düşürüyor. O yüzden sevmiyorum onları. Her şey, e, bu arada bir de pantolonlarda şunu da göstereceğim. Arkada kalmış. <laughs> Böyle saten pantolonlar bulursanız mesela beli lastikli falan eşofman tarzında. Bunlar da günlük e, kıyafetlerinizde çok rahat kullanabileceğiniz şeyler. Hani bu keten olabilir, saten olabilir. Bu tarz böyle kahve tonlarındaki parçaları yine gardırobunuza ekleyebilirsiniz.
Ee, tabii ki her şeyim çok e, sade sade geliyor ama bakınız <laughs> şöyle bir bayağı dansöz elbisesi gibi cıvıl cıvıl küçücük mini bir elbisem var. Bunu geçen sezon almıştım. Kolları falan açık, böyle Hintli elbiseleri falan gibi bir tarzı var ama böyle canlı renkleri yazın özellikle tatilde giymeyi çok çok seviyorum. Ve genelde tatilde aslında mini boyları çok yakıştırıyorum kendime. O yüzden mini ve maxi boydaki elbiselere her zaman yer açıyorum dolabımda. E, tabii ki sanmayın ki çok sade gidiyorsun <laughs> Eylül, hayatıma böyle bir pırıltı da katıyorum tabii ki. Şöyle ışıltılı elbiselerim var. Böyle payetleri çok seviyorum mesela. Bunları bulduğumda mutlaka alıyorum. E, bunlar böyle hani daha da yükselten, güzel gözüken şeyler. Bakın hayatımda ışıltıyı seviyorum yani. Şöyle yine kahve tonlarında mesela payetli şıkır şıkır şortlar bulduğumda mutlaka alıyorum. Böyle etek gibi gözüken. Mesela kalem etek olarak böyle payetli eteklerim var. Bunları yine böyle bulduğumda mutlaka dolabıma ekliyorum. İşte saten etekler mutlaka ekliyorum. Kalem böyle saten etekler. Onlar böyle yazın çok şık gösteren ama çok kurtarıcı ve güzel gösteren parçalar. Ve hani yazın <clears throat> böyle minik etekleri de çok seviyorum. Bunlardan size zilyon tane çıkartabilirim ama bir tane göstereyim şimdilik. Çünkü çok fazla var. Bunları hem böyle plaja giderken de çok güzel bir şekilde kullanabiliyorum. İşte atletlerle kullanabiliyorum. Basic tişörtlerin altına da giyiyorum. Dediğim gibi hani hem plajda hem de günlük hayatımda çok rahat kullandığım böyle mini etekler, denim şortlar <laughs> yine yazın benim için olmazsa olmaz şortlar. Üzerine bir saten gömlekle, işte bir kemerle bu kot şortta gece çok rahat kullanabileceğiniz, hani gündüzde böyle bir şıpıdık terlikle kullanabileceğiniz parçalar. Ee, galiba şey olarak genel olarak bunlar. Ya aslında bunların çok çok <laughs> benzerleri de hala dolabımda bir yığın daha var ama dediğim gibi genel olarak temel taşlar bunlar yani. Çanta olarak da mesela hatta bu çanta artık evladiyelik oldu. Mutlaka büyük bir hasır çanta alıyorum. Bu Mango'nun da her sezon çıkarttığı yine bulabileceğiniz çok büyük battal boy ama benim çok hoşuma giden bir hasır çantası. Yine böyle shopping çantalar gibi böyle file hasır örme çantaları çok seviyorum. Çünkü her kombine çok rahat uyuyor. İşte yine tonlarda böyle daha soft nude tonları çok seviyorum. Çünkü bunlar da burada gösterdiğim her kıyafete uyabilecek çantalar. Mesela ayakkabıya çok önem veriyorum. Çok da seviyorum. Ama çanta benim ihtiyaçlarımı karşılayacak şeyler. O yüzden de çok böyle Aman aman çantaları gördüğümde alayım falan ihtiyacım çok fazla olmuyor. Birkaç tane temel çanta alıyorum ve yıllarca da onların <laughs> hakkını vere vere kullanıyorum. Ee, mesela bazı kombinlerde de hani çok sade işte beyaz giyiyorsam komple mesela işte tek renk giyiyorsam nötr tonlarda falan bazen çok sıkıcı geliyor gözüme. O zaman da böyle daha canlı, onları yükseltecek hani böyle yeşil tarzı ve yeşil zaten bu tondaki yeşil özellikle çok çok trend ve e, her kombine de gerçekten çok uyuyor. Mesela çok soft olduğunda bu tarz bir parçayı hani bazen çok uyumlu olmayayım, bir yerde bir yükseltecek bir renk olsun istiyorum. O zaman da böyle e, renkli çantalar tercih ediyorum. Veya hatta bu çok yeni aldım. Sizinle de paylaştım. Bershka'dan şöyle kanvas bez çantaları, özellikle böyle şehirde de her şeyi atabileceğim çantaları içine çok seviyorum. Mesela plajda da bu tarz şeyleri kullanıyorum. İşte havlumu vesaire makyaj ürünlerimi koyuyorum. Ee, bu videoyu bence burada kapatıyorum. Ayakkabılara geçmeyeceğim. Ee, size sonraki videolarda mesela plaj giyiminde neler kullanıyorum, işte yazın kullandığım en kurtarıcı ayakkabılarım neler, onları farklı bir videoda paylaşmak istiyorum. Ee, çünkü çok böyle uzun olduğunda kimseyi de sıkmak istemiyorum videolarımla. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım size de böyle yaz alışveriş yaparken, yaz gardırobu yaparken fikir veren bir video olmuştur. Hepinize izlediğiniz için tekrardan çok teşekkürler. Yeniden görüşmek üzere. Lütfen abone olup videoyu beğenirseniz çok ama çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.